Bakanlar Kurulu'nda bir yorulan bölüm olduğu iddiası var ve bu yorulan bölümünde Mart ayı içerisinde değişebileceği iddiası var. Bu iddia yer yer sizin partinizin tabanından, sizin partinizin milletvekillerinden de çok net açık alanlarda değilse de kapalı toplantılarda söyleniyor.
Evet.
Bu size intikal ediyor mu ya da başbakana intikal ediyor mu? Başbakanın tavrı ne olabilir böyle bir konuda?
Açıkçası tabii bizi göreve getiren başbakan, Bakanlar Kurulu'nu oluşturan kendisi, bize görev veren de kendisi ama bu iradesini her zaman kullanma hakkına sahip.
Evet.
Ne zaman isterse, değişiklik yapmak isterse yapacaktır.
Evet.
Bunu müzakere, Bakanlar Kurulu'nda müzakere edilen bir konu olmuyor.
Olmaz.
Olmuyor.
Ama peki performans değerlendirmeniz nasıl oluyor? Yani sizi sadece biz dışarıdan vatandaşlar olarak mı değerlendiriyoruz yoksa parti içinde sizin performans değerlendirmeniz belli bir yöntemle yapılıyor mu?
Muhakkak ki yapılıyor. Parti yetkili kurullarında bakanlıkların faaliyetleri toplantılarda görüşülüyor. Zaman zaman bakanlar davet ediliyor. Çalışmalar hakkında bilgi alınıyor. Veya kamuoyunda bazı iddialar olunca onlarla ilgili yine bakanların bilgisine başvuruluyor.
Ama bu kadar sayıdaki bakan olduğuna göre bunlar arasında mutlaka performansları daha düşük olarak tespit edilenler olmuş olması lazım.
Grupta ya tabii o çalışmanın hangi detayda nasıl yapıldığına biz açıkçası vakıf değiliz. Başbakanın muhakkak ki bir değerlendirmesi vardır. Parti yetkili kurullarıyla kendisinin ağırlıklı olarak. Ona göre de zaman zaman zaten değişiklik de oldu biliyorsunuz.
Evet.
Efendim, siz de İstanbul'u yöneten kadrodaydınız. Tayyip Bey İstanbul Belediye Başkanı iken. Siz şu anda İstanbul'un yönetiminden memnun musunuz?
Siz memnun değil misiniz?
Ben Metin Münir'den bir şey okuyarak söyleyeyim. Metin Münir şöyle bir yazı yazdı Milliyet'te yeni.
Evet.
İstanbul Belediye Başkanı Kadir Topbaş'ı tanıyanlar onun dürüst ama hayalperest bir kişi olduğunu söylüyorlar diyor. Önüne ilginç bir proje kondu mu kolay heyecanlanıyormuş. Buna inanabilirim. Topbaş İstanbul'un trafik sorununu çözmek için bazı caddelerin altına tünel yapıp araçları buralardan geçirmeyi planlıyor. Yani herhalde yukarıda yapılacak bütün işler bitti. Yeraltı yollarının tek yöndeki uzunluğu 68 kilometre olacakmış. Tünellerde 3 yılda tamamlanacakmış diye devam ediyor ve diyor ki inanamıyorum filan. Yani ben memnun değilim efendim. Yani ben bu trafikte falan, buradan çıkıp köprüye 3 saatte filan, siz de böyle yönetiyor idiyseniz ben bundan memnun değilim yani.
Şimdi Melih Bey, büyük şehirlerin en önemli sorunu trafik sorunudur. Yani bunu %100 çözebilmiş bir şehir yok. Bakın Londra'yı söyleyeyim. Londra 420 kilometre metrosunu bundan 100 yıl önce tamamlamış.
Evet.
Ama hala Londra'nın trafik problemi var. Kaldı ki ilk iki zona da girişleri kısıtladığı halde. Yani büyük şehirlerin kaderidir trafik problemi. Ancak bunu hafifletmekten bahsedebiliriz. İstanbul'un trafik sorunu ulaşımdaki, toplu ulaşımdaki altyapının yetersizliğinden kaynaklanıyor. Raylı sistemde çok geç kalmıştır. Bu raylı sistemde zaman alıyor, paraya ihtiyaç gösteriyor. Bir de bunları yaparken trafiği tıkıyorsunuz. İşin kötü tarafı o. İşte Marmaray, bakanlığımızın başlattığı, hükümetimizin başlattığı önemli bir proje. Bu proje 2009'da başlayacak, bitmiş olacak ve İstanbul'un toplu ulaşımına çok ciddi katkı sağlayacak. Buna benzer kavşak düzenlemeleri yapılıyor, yeni raylı sistem inşaatları yapılıyor. Belediye çalışıyor. Ama bu işler zamana ihtiyaç var. Ha başlangıçta belki bir alışma dönemi olmuş olabilir, bazı sıkıntılar olmuş olabilir ama bir süreden beri belediye çok iyi çalışma yapıyor. Ben bunu görüyorum. Ama kimse İstanbul'un trafik sorununu böyle bir mucizevi bir işaretle çözeceğim diye soyunmasın. Bu mümkün değil. Ömrünün büyük kısmını bu işte harcamış biri olarak söylüyorum. İstanbul'un trafik sorununu biraz hafifletebilirsiniz. Geçenlerde biz bir ulaşım zirvesi yaptık.
Evet, evet.
Vali, Bayındırlık Bakanı, ben, belediye, tüm üniversite hocaları, sivil toplum kuruluşları, işletmecileri bir araya topladık. Sabahtan akşama kadar bu işi konuştuk. Her türlü fikir, karşı olanı, taraftar olanı, diğer partiler hepsi oradaydı. Bütün sorunları dizdik, çözümleri de dizdik. Birbiriyle uyuşanları belirledik. Birkaç tane de somut sonuca vardık ve bunları ilan ettik. Şimdi bunun altyapısı hazırlıyor. Bilet entegrasyonu yapalım.
Şimdi Sayın Top